Tenis maçlarını seyredenler bilirler. Bazen çok erken safhada maç puanı gelir. Çok erken safhada gelir bu. Ama o küçük maç oyunu kazanılamazsa maç bir, bir buçuk saat daha uzar. Halbuki o bir buçuk saat önceki tek sayıyı kazansanız o maç biter. Şimdi bu hafta öyle bir durum doğabilir Galatasaray için. Bu da bir ihtimaldir. İhtimal olarak dinlemek lazım. Antalyaspor karşısında puan kaybedecek bir Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın Ankaragücü'nü düz geçtiğini düşündüğümüzde Kadıköy'de Galatasaray'ı yenmekten başka kısa vadede kendini toparlamak için bir başka şansı yok. Eğer iki maçı da Galatasaray kazanır ise ve iki maçı da Fenerbahçe kaybeder ise olacak tabloya bakın. Galatasaray otuz üç puandan otuz dokuz puana çıkıyor. Fenerbahçe otuz iki puanda kalıyor veya otuz üç puanda kalıyor. Arkadan kalan sadece Başakşehir, Adana Demirspor. Yani Trabzon, Konya, Beşiktaş da geliyor ama hala onlara göre Fenerbahçe daha iyi durumda, otuz iki puanda. Kuvvetli bir ihtimal mi? Çok kuvvetli bir ihtimal değil. Tamam, bize bağlı değil. Yani Fenerbahçe gidip Antalya'da çok rahat bir galibiyet de alabilir. Galatasaray Ankaragücü karşısında direkt bir galibiyet alamayabilir. Ve Kadıköy'de bizim galibiyetimiz peşin kazanılacak, direkt iddiayı on bin lira yirmi bin lira oraya basacak bir galibiyet değil. Bu bir ihtimal. Ama şunu söyleyeyim. Aniden ligin kopuşunun ihtimalinin doğduğu haftadır bu hafta. Muhtemelen gelecek hafta göreceğiz ki böyle bir şey olmayacak. Ama bu ihtimal de var. Eskiden Şampiyonlar Ligi maçı oynamadan önce, UEFA Kupası maçı oynamadan önce Lazio maçında ne yapacaksınız? Dortmund maçında ne yapacaksınız diye soranlara durun bakalım, önce önde Ankaragücü maçı var derlerdi. Şimdi gerçekten durup bakalım, önde bir Ankaragücü maçı var. Ankaragücü maçı çantada keklik bir maç olmayabilir. Tersini düşünmek istemiyorum ama bir de tersini düşünün. Biz Ankaragücü maçında puan kaybetmişiz. Fenerbahçe'ye de yenilmişiz. Fenerbahçe'de iki maçı da almış. Fenerbahçe olmuş otuz sekiz puanda. Biz otuz üç puandan kalmışız ya da otuz dört puana düşmüşüz. Bu da çok bizim için tercih edilir bir durum olmaz ki bunun da ihtimalinin düşük olduğunu görüyorum. Üçüncü ihtimal. Herkes kendi maçını yenmiş. Kadıköy'de berabere kalınmış. Aynı sistem bir puan farkla devam eder. Dördüncü ihtimal ki üçüncü ihtimal biraz daha kuvvetli duruyor. Dördüncü ihtimal herkes kendini maçını yenmiş. Kadıköy'de birisi kazanmış. Onun hesabını da siz yapın. Ama haftayı kazançlı çıkaracak olan takımın ben bir evvelki haftaki tartışmaların uzağında kalacağını, gündeminin değişeceğini ve bunun da genel gündemi değiştireceğini düşünüyorum. Yani sekiz Ocak'tan dokuz Ocak'tan sonraki günlerde biz evvelki haftaları artık konuşmayacağız. Yeni gündemler gelecek. Ona göre o gündemleri kim yönlendirecek, kim daha hoşuna gidecek şeyler konuşmak istiyorsa ona göre maçlara. Salı günü Fenerbahçe'nin, çarşamba günü Galatasaray maçı var. Bu bir günlük fark artık hafta sonraki derbiye ne kadar yansır bilmiyoruz, göreceğiz ama arada bir dinlenme süresi var gibi duruyor. Anlattığım o ilk ihtimal gerçekleştiği takdirde Fenerbahçe'nin gündemi çok farklı olacak ama duyurabilecek mi bilmiyorum. Dosyalar, hazırlıklar, medya çıkartmaları, işte megafon eşdeğeri hareketler beklenilebilir. Yani bu kadar fark açıldıktan sonra.
Ama bunu yapamayacaklardır. Çünkü kimse bu kadarını artık tolere etmez. Çünkü o taraftar sekiz senedir, dokuz senedir şampiyonluk bekliyor ve yok Galatasaray'ın attığı gol gol müydü değil miydi yaygarasını şu an Galatasaray'ı geçmek umutları olduğu için sürdürüyorlar. Eğer Galatasaray'ı geçmek ümitleri olmazsa Galatasaray'ı ayrı sayacağını sayarlar ama Fenerbahçe yönetimini, Fenerbahçe teknik ekibini, takımını ayrı değerlendirirler. Bundan eminim, bu net gibi. Tersi durumda Galatasaray için kötü olduğu durumda da Galatasaray da çok ezeli rakibinden biraz daha düşük düzeyde ama çok farklı davranmayacaktır. Bu sefer Galatasaray'da çalkantılar vesaire. Şu takımı kaldırdı, bu takımı kaldıramıyor, bu takıma şu gerekir, bu takıma şu gerekir, şunların gitmesi gerekir. Herkes bir on kişilik futbolcu listesi çıkarıp bizim bin dokuz yüz seksen yedi Galatasaraylılar duvarına yazar. Bunlarla olmaz, bunlar çöp. Bakarsınız herkesin on kişisini topladığı zaman tüm takım çöptür. Bir ara Muslera kendini kurtarırdı bu çöp olayından. O da kurtaramaz oldu. O da yaşlı dendi. O da gitsin artık. Yeter dediler. Bir kısım tabii. Yani şunu dinleyen birileri var ise diyordur ki ben Muslera'yı çok severim. Hiç öyle bir şey demedim. Bu bir kısımlar birleşince gerçekten müthiş bir güç oluyor. Herkesin çöpleri birleşince tüm takım çöp oluyor. Benim anlatmaya çalıştığım o. Bu konuşma da kısa olsun. Ben son olarak şundan bahsedeyim. Geçen haftaki tartışmalardan hiç bahsetmek istemiyorum. Geçen hafta Sivasspor olayındaki offside golü vesaire. Onlardan bahsetmek istemiyorum. Onlardan binlerce kez bahsedildi artık. İnsanlar o konuyu dinlemek istemiyor. Ben de o konuyla ilgili uzatmak istemiyorum. Ama o konunun düşündürdüğü şu var. Özellikle kırk yaşın üzerindeki Galatasaraylıların kırk beş ve kırk yaş altındaki Galatasaraylılara anlatacağı bir şeyler yok mu arkadaşlar? Yani on dört sene şampiyonluk görmemiş ekip var. Ben bunun çoğunu bilmem. Benim de yaşım tutmaz. on dört sene şampiyonluk görmemiş ekip var. Bunların anlatacakları yok mu? Ya da bunlar artık kendilerini çektiler mi? Ağırlığını kaybettiler. Ben kendi grubumuzda bin dokuz yüz seksen yedi Galatasaray'ı Unutamayanlar grubunda yıllar içinde şu değişimi gördüm. on sene, on beş sene içerisinde yaş grupları değişti. Konuşulan sözler değişti. Maçlara, hakemlere, rakibe bakış değişti. Yani bir yetmişleri, seksenleri hatta altmışları yaşamış insanların Fenerbahçe veya Beşiktaş veya diğer takımlarla ilgili bakış açısı var. Diğer takım futbolcularla ilgili bakış açısı var. Bir de bunları yaşamamış insanların bakış açısı var. Ben şu doğru bu doğru demiyorum ama nakledilmesi gereken bazı özelliklerimizin olduğunu, rakiplerimizden bizi ayıran bazı özelliklerimizin belki başka zaman neler olduğunu açıkça konuşalım. Bura uzamasın. Beni dinleyen bu yaş grubundaki Galatasaraylı abilerim, arkadaşlarım anlıyorlar. Bizim bir şeyleri iletebilme gayretinde olmamız lazım. Bizim birilerini tekrar tanıtmamız lazım. Bizim Metin Oktay'ı tanımayan bugün yediden yetmişe kimsemiz yok. Bizim Metin Oktay'ın ne demek olduğunu, Metin Oktay'ların ne demek olduğunu anlatabilmemiz lazım. Centilmenliğin, mertliğin, objektifliğin, bilginin, görgünün ne olduğunu bizim anlatabilmemiz lazım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.